Herkese selam bebeler. Kaan'ın tüy kaleminden herkese merhabalar. Bugünkü konumuz pastel boya nasıl yapılır? Monami'nin elinde pastel boyası var ve size pastel boya yapmayı öğreteceğim. Öncelikle Monami'nin setini inceliyoruz. Monami'nin setinde bayağı iyi bir markadır. Faber-Castell'den daha iyi bir markadır. 12 tane renk olduğunu görüyoruz. Bayağı yağlıdır. Bayağı güzel bir markadır. Hepinize tavsiye ediyorum. Özellikle ten rengi, şu elimdeki renk var ya, bayağı müthiş bir renk. Keşke sınavda da bunu verseler ama vermediler. Evet, şimdi pratik yapmaya başlıyoruz. Başlayalım. Evet, pastel boyayla pratik yapıyoruz. Önce demiştim. Pasteli önce yan tutuyoruz, tamam mı? Tonlama gibi. Kara kalemle tonlama yapar gibi yan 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 yapıyoruz, tamam mı? Böyle yandan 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 hafif hafif lekeler bırakıyoruz, tamam mı? Böyle hafif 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 85 derecelik açılarla lekeler var. Onun üzerine gireceğimiz rengi biraz daha koyu giriyoruz. Tamam mı? Ondan sonra ana rengimizi biraz daha tonlama yapar gibi yan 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 giriyoruz. Onun yanına koyulduğunu giriyoruz yine hafif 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 hafif. Sonra o resimdeki ana renk neyse onları karıştırıyoruz. Mantık şu. Yani tonlama yapar gibi, tonal tonlama yapar gibi gir. Tüm renkleri, koyuluğunu, açıklığını. Ondan sonra resimdeki ana renkle hepsini karıştır. Resimde ana renk yapacağımız zaman daha dik, yani kalemi 85 derecelik, boyayı 85 derecelik açıyla değil de tam dik açıyla tutuyoruz ki daha güzel hitap etsin. Yani bu şekilde dimdik boyayacağız, tamam mı? Evet, sizin için biraz da zooming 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 yaptım. Böyle bu şekilde karıştırmaya başlıyoruz ve harmanlıyoruz, tamam mı? Zaten o birbirine bağlanacak. Evet, yani bağlanmasa bile ilk başlarda kötü duracak, ağzı falan kaybolacak ama biz onu elinde solunda bir şekilde yapacağız. Nasıl yapacak? Siyahımız var, kahverengimiz var, bilmem birçok çeşitli renklerimiz var. Onlarla yapacağız. Anlaşabiliyor muyum bebeler, millet? Duyuyor musunuz beni? Umarım duyuyorsunuzdur. Evet. Geçen yaptığımız sulu boya hafta boyası videosu çok güzel oldu. Onu sevdim. Bir marker gelecek, pastel gelecek, kuru boya gelecek ama bu videoların izlenmesi gerekiyor. Yani ne yapıyorsunuz? Abone olun. Neymiş? Abone olun. Yani biraz da parmağımıza da pürtümelleri alalım, tamam mı? Ay parmağım batar demeyin. Pürtümelleri de alın, tamam mı? Pastel boyayı. Eğer o pürtümelleri alırsa kirli bir çalışma olur, tamam mı? Yani kirli çalışma da olursa olsun. Ama ben kendim tavsiye etmem. Kirli çalışmayın la bebeler. Alın oradakileri, tamam mı? Sonra gözünün tonunu yapıyoruz. İşte alta yine lekesel bir bırakıyoruz koyu tarafını. Üstte de açığını bırakıyoruz. Sonra açıkla koyuyu karıştırıyoruz. Onun üzerine de siyah basıyoruz. Babam işte değişik bir ton oluyor, tamam mı? Bakın videolarımı izlemiyorsunuz. Ben size o kadar boğaz patlatıyorum. Sonra benim boğazım ağrıyor. Tamam mı? Hadi bu şekilde böyle dik dik boyuyoruz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şaka, işin şakası. Tamam mı? Bak böyle dik dik kısmıyla boyuyorum. Tamam mı? Böyle her tarafında tonajını monajını. Kulaklığını da zaten hafiften gireceğim. Yine birazdan müzik rica edeceğim. Boğazım ağrıdı çünkü. Dilim damağıma yapıştı. Biraz dinlemem gerekiyor. Sonlarda ben yine bir geleyim. Kanalıma abone olun diyorum ve müziği Tekrardan ben geldim. Nasıl buldunuz videoyu? Bu arada kanalıma tekrar abone olmayı unutmayın diyerek bir giriş yapayım dedim. Evet, pastel boya bu şekilde görüldüğü gibi, korkulduğu gibi zor bir boya değildir. Ama biraz pütürleri olduğu için biraz zorlaşabilir boya. Bugün Groot resmini seçtim yine fantastik olması için. Geçen Beter Böcek'ti sulu boyada. Groot'da da pastelini yapacağını düşündüm. Marker'da kim bilir farklı karakteri seçeceğim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şunu boya, şu boyayla iyi gider diye. Evet, resmimiz bitti. Resmimiz böyle duruyor. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kaan'ın Tüy Kaleminden hoşça kalın.